Evet değerli Kanal Avrupa izleyicileri, bugünkü Fikir Fırtınamızın ikinci turunda tekrar huzurlarınızdayız. Misafirlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve Duisburg merkezli veyahut da Dortmund merkezli yoldan giderken işte camları buğulanmış, nemlenmiş, yaklaştıkça burnunuza küf kokuları gelmeye başlamış ise biliniz ki orada <clears throat> cennete gidiyorum, daha rahat bir gelecek için, kendim için, çoluk çocuğumun daha iyi <clears throat> bir geleceğe sahip olması için Almanya'ya gidiyorum diyen insanların yaşadığı meskenlere yaklaşıyorsunuz demektir. Şevket Bey biraz önce birinci kısımda benim yüreğimin tellerine dokunan çok önemli bir şey söyledi. Aileler sabah kalktıklarında %40'ı, yani bu Bulgaristan'dan, Romanya'dan gelen insanların %40'ı bugün çocuklarıma kaç dilim ekmek verebilirim, bunu nasıl tedarik edebilirim diye ciddi ciddi düşünüyor ve o işin sıkıntısını yaşıyor dedi. Bu makastan, bu eksenden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü programımızın misafirleri Duisburg şehri Uyum Meclisi Başkanı Şevket Avcı ve Duisburg Bulgaristan Kültür Derneği Başkanı genç yiğit insan Cevahir Hasan Bey. Evet, Cevahir Bey, sizle birinci kısmın sonunda bir noktalı virgülde kalmıştık. İsterseniz oradan devam edelim. Bu siz daha rahat bir gelecek için buralara geldiniz. Geldi bu insanlar ve baktılar ki cennet diye bekledikleri ülkede veya yerde adeta şu anda cehennemi yaşıyorlar.
Evet.
Açlar, ciddi sıkıntıları var. Yani bebeklerinin bezlerinin tedariğinden tutun da mamalarına kadar, giyim kuşamından tutun da işte içecekleri bir damlam su. Zaten biraz önce söylediğim gibi o meskenlerde sıcak su yok.
Evet.
Elektrik yok çoğunda. Kalorifer yok. Bir de şunu sizden öğrenmek istiyorum. Bu işleri yani devamlı Bulgaristan'dan gelecek veya Romanya'dan gelecek olan insanların sayısı artacak mı önümüzdeki dönemde?
Evet, 2014'te daha 100-150 bin kişiye yakın Bulgaristan'dan Almanya'nın çeşitli şehirlerine geleceklerini biliyoruz.
Evet.
Sadece bildiğimiz kadarıyla Duisburg bölgesine 10 bine yakın daha gelecekmiş diye tahminen ediliyor. Hani bu insanlara tabii de çok ciddi bir rakam. Almanya'nın her tarafında ciddi bir rakam bu bizim için. Gerçekten bu insanları biliyoruz ki bu insanlar umdukları, bekledikleri şeyler çıkmıyor.
Karşılaşmıyorlar.
Karşılaşmıyorlar.
Buradaki beklentiler veya buradaki reel hayat bambaşka.
Kesinlikle.
Gerçek hayat bambaşka.
Her hayat bambaşka tabii ki de.
Evet.
Şu anda bekledikleri şey ilk olarak 2014'te dediğimiz gibi çalışma müsaadesi alınacak diye insanlar ailesine geçim sıkıntısını sağlayacak diye rahat olacaklar diye umuyorlar.
Evet.
Ama şu ki biz bunu da biliyoruz ki bu insanlar ilk önce oradan kalkıp Bulgaristan'dan kalkıp Almanya'ya geldikleri zaman birinci olarak dilleri yok, Almanca.
Hı hı.
Almanca dilleri yok. O olmayınca zaten de zor işine bulunur. Bu insanları tabii ki de buraya çağırmak güzel.
Dili olanlar bile işsiz.
Nasıl efendim?
Dili olanlar yani buradaki bile işsiz, evet.
Dili olanlar bile işsiz, evet. O da dili olanlar bile işsiz çünkü meslek hayatları, belirli bir meslekleri şeyleri olanlar var da ama tam sayıda değil, çoğunlukla insanlarımız şu anda.
Peki o zaman şimdi bizi Bulgaristan'dan seyreden dostlarımızla ilgili. Onlara ne dersiniz? Gelsinler mi buraya?
Evet, şöyle bir şey. Elbette oradaki sıkıntılar daha büyük, oradaki sıkıntılar da bayağı.
Evet.
Buraya gelsinler ama gelmeden evvel ilk önce bir araştırsınlar, soruştursunlar. Nasıl, nerede kalırlar, ne yaparlar, nereye giderler. Çünkü buraya geldiklerinde tamamen yolda bir olay anlatayım. Şurada 2 gün evvel çok tanıdığımız iki arkadaşımız Hamburg tarafına gelmiş 15-20 gün evvel. Demişler ki gidelim çalışalım, hiç olmazsa oradaki ekmek paramızı orada kazanalım diye. Ama şu anda duyduk ki 2 gün oluyor. Geldiklerinde kalacak yerleri yokmuş bu iki arkadaşımızın. Bir eve giriyorlar izinsiz yatmaya. O an izinsiz giriyorlar.
İzinsiz.
Çünkü zor durumda kalmışlar.
Hı hı.
Dışarıda üşümüşler. Orada burada kahvelerde şey edileceğine, kötü yola şey edileceğine, sapılacağına orada kalacaklarına.
Evet.
Karar vermişler bir eve girmeye.
Evet.
Bir evde de bir saat kalmasının şeyinde polis basıyor. Bunları da şu anda hapishaneye kapatmışlar. Araştırma hapishanesiymiş herhalde.
Hı hı.
Hani zor tabii ki de, o yüzden diyoruz ki insanlarımıza gelmeden evvel tanısınlar, hiç olmazsa soruştursunlar, anlasınlar nereye ne geleceklerini, ne yapacaklarını sorsunlar. Çünkü gerçekten insanımız buraya geldiğinde çok farklı şeylerle karşılaşılıyor.
Hı hı.
Çok farklı şeyler oluyor yani.
Evet. Maalesef. Şey dediniz yani o arkadaşlarımız cezaevine düştü. Bu günümüzdeki yaklaşan kış şartlarına baktığımız zaman da rahmetli Yılmaz Güney'in filmindeki yani kışın kalacak bir yeri olmadığı için ısrarla hırsızlık yapıp tekrar cezaevine girmek isteyen bir arkadaşın yani o rol şu anda gözümde. Yani yoksulluk çok ciddi manada, fakirlik çok ciddi insani bir sıkıntı. Bunun sömürüsünü yapan ve bunun rantını götüren çevreler de var. Şevket Bey biraz da işin yani bu yoksulluk ticareti yapanları sizin bakış açınızdan, değerlendirmelerinizden, tecrübelerinizden istifade ederek izleyicilerimizle paylaşmanı istiyorum.
Şimdi Muhsin Bey, 1995 yılında Duisburg'un nüfusu 636 bin. 95'te. Şu anda 2013'teyiz, 2014'e giriyoruz. 480 bine düştü nüfus. Nüfusu düşen bir yerde yeni yapılan evler var, yeni yerleşim merkezleri var. Duisburg'da 10 bin tane kullanılmayan ev var. Yani <clears throat> sahipleri var ama kiracı bulamayan yer var. İşte ben baştan da söyledim ya, bunların buraya gelmenin sebebi bir, Türkçeyi biraz bilmeleri. İkincisi daha önce Bulgaristan'dan gelenlerin ilk geldiği merkez olması. Üçüncüsü de ev bulmakta daha kolay olması. Dördüncüsü ise bunların herhangi bir şekilde bazıları tarafından işe götürülmesi. Yani bunu bilerek geldiler. O yüzden hem bu ev
Yani günlük amelelik mi diyorsunuz? Yani günübirlik, yani aslında modern kölelik demek lazım.
modern Amerika, evet.
Orada çok cüz'i bir yevmiye karşılığı değil mi?
Yani buraya da hatta paralarını alamayanlar, çalışıp da parasını alamayanlar. Çünkü eğer bir iş yerinde çalışıyorsanız, bir anlaşmanız yoksa, kayıtlı değilseniz hakkınızı savunma hakkınız da yok.
Hı hı.
Yani bunların hakkını nere savunacağını da bilmiyorlar işin aslı. Yani savunulacak mevki neresi? Ama bu ev meselesine geri dönecek olursak bu işe yaramayan 10 bin tane ev bu yeni gelenler sayesinde kiracı buldu. Ev sahipleri de bir yerde evlerine yerleştirdiler.
Aha.
Bazısının dediğiniz gibi suyu yok, elektriği yok, merdiven ışıkları yok veya herhangi bir şekilde içeride doğru dürüst tuvalet olmayan yerler bunlara kiraya verildi. Bunlar geldikleri ülkeyle karşılaştığında bunlar çok çok daha iyiymiş denildi. Yani Avrupa standartından gerisinde kalan bu tür evleri çok iyi olduğunu zannedip buralara girildi. Yani hatta odalarını, yataklarını, saatlerini kiraya verenler var bu konuda.
Evet, ben oraya gelecektim. Bir yatak karşılığı, yani tek bir yatak 90'a 200, 210 veya 2 aylık 150'den yukarıya doğru 400 liraya kadar çıkıyormuş duyduğumuz, aldığımız duyumlara göre.
Yani bunu gerçekten değerlendiren belirli...
Bunu yapan bir de Türk asıllılar varmış ha, onu da söylemem lazım. Yani Almanlar evet belki en tepede olabilir ama o halkanın içerisinde bu işleri organize eden Türk asıllı iyi aile çocuklar da varmış.
Şimdi Türk asıllı demek belki Türklerde haksızlık olmasın. Bizim Rheinhausen'da In den Peschen diye bir yer var. Onun sahibi Hırvat birisi.
Hı hı.
İki tane binada 750 tane Romanya kökenli insan yaşıyor. Kayıtlı. İki tane binada 750 kişi kayıtlı.
Peki bu mekan fiziki şartlar itibariyle mümkün mü?
Fiziki olarak değil ama kanuni olarak mümkün.
Hı hı.
Şu anda eyalet hükümeti yeni bir yasayla ilgili çalışmaları var. Yani
O arkadaş var ya, bu eğer kiralar da belediye ödüyorsa sosyal amt dediğim sosyal da.
yok, sosyal amt çok az ödüyor. Sosyal amt değil, genelde kişiler kendilerini, ben binayı kendim ziyaret ettim. Yani binayı gezdim. Yani Avrupa'nın ortasında 750 kişinin iki binaya yerleştirilmiş şeklini düşünün.
Veya o çevrede oturan Almanları, diğer vatandaşları düşünün. Yani akşam saat 10'da 150 tane çocuk dışarıda oyun oynuyor.
Evet.
Yani böyle bir yapı, ya sabah da işe gideceksiniz, rahatsız oluyorsunuz. Yani Alman toplumu olarak da rahatsız oluyorsunuz.
Bir de bu çocuklar okula falan gitmiyorsa?
Çocuklar okula gitmiyor. Yani bir ara beni bir toplantıya çağırdılar. Toplantıda da bir konuşma yaptım. Dedim ki yani siz yapacağınız bir iş var. Yani çocuklarınızı okula göndereceksiniz.
Evet.
Akşamları erkenden çocuklarınızı yatıracaksınız. Sokakta dolaşmayacaksınız. İşte burada başkalarının da yaşandığını düşünerek topluma uyum sağlayacaksınız. Değil mi? Bir tanesi arkadan bana Türk faşisti sen ne diyorsun, ne konuşuyorsun diye bana arkadan bir laf attı. Daha sonra baktım ki bunlar iki binada kendi aralarında şey bekliyorlar. Yani nasıl ki polis askerde ne derler ona? Ha, nöbet bekliyorlar. Liste tutmuşlar. İşte güya binada çok Roman asıllı olduğu için işte buraya işte NPD Alman aşırı sağcıları gelir diye liste tutmuşlar. Başlarında bir tane de Alman bayan işte herkese saat yazıyor, askeri saat gibi. Sen nöbet tutacaksın, binayı bekleyeceksin. Ben de orada dedim ki yani ben sizin yaptıklarınızı doğru bulmuyorum dedim. Konuşma bu. Yani bana atılan suçlama da o. Dedim ki yani bura bir Almanya bir devlet. Burada herkesin, buraya yaşayan herkesin hem geçimi hem de emniyeti devletten sorulur dedim. Yani siz değilsiniz buranın sorumlusu. Belediyenin zabıta amirliği var. Devletin polisi var. Siz yapamazsınız böyle bir şey dedim. Yani kesinlikle bugünden itibaren bunu bırakacağım. Ondan sonra bana onu söylediler. Aynı gün sağ olsun Duisburg'un emniyet müdürüyle görüştüm. Dedim ki yani olay çok vahim. Bir de yazı yazdım. Dedim ki olay sonra burada daha şöyle mal olur. Siz dedim lütfen kendiniz nöbet tutturun. Polis de şu anda onların yerine polis nöbet tutuyor. Ya 24 saat evet.
24 saat.
Polis sürekli hiçbir yani şimdi ama Muhsin Bey olayı biraz da aşmamız lazım.
Hadi ya.
Görmemiz için.
Buyur açın bakalım.
Şimdi Almanya'da genel seçimler oldu birkaç ay önce. Genel seçimler oldu. Şimdi ben genel seçimler sonrası Duisburg'da oyların dağılımına baktım. Hangi partiye nasıl ve nerede dağılmış buna baktım. Duisburg'da daha önce sosyal demokratlara yakın olan bölgelere, şu Duisburg'a bir de şey meselesi var. İlticacı meselesi. İlticacılar için kuzeyde Neuenmühl bölgesinde yer yapılıyor. O bölgede inanın seçim sonuçlarında NPD, Alman Sağ Partisi'ne %10 fazla oy çıktı. Yani bunlar bir anda Alman sağcılar oradaydı da aşırı sağcıları bunlar bir anda hortlamadı ki. Yani halk artık bu işe tepki gösteriyor. Halk huzursuz bu hususta. Yani tepki oylarını tutup aşırı sağ partiye veriyorlar. 2014'ün 5. ayın 25'inde Avrupa Birliği yerel seçim ve uyum meclis seçimleri var.
Evet.
Bu seçim öncesi bunlar bunu yine bazı çevreler bunu değerlendirecek ve ben çok korkuyorum ki Duisburg gibi bir yerde gerçekten insanların çağdaş bir şekilde bu zamanda beraber dostça yaşadığı bir yerde, hatta Duisburg'la ilgili ben size bazı istatistikler vereyim. Almanya'nın emniyetli buna rağmen 6. bir iyi şehri.
Evet.
En emniyetli 6. iyi şehri. Buna rağmen NPD gibi veya Pro NRW gibi bir parti oraya sığınmacı evi yapıldı diye %10'dan fazla oy alabiliyorsa bu bir tehlike demektir toplum için.
Çok ciddi manada bir, evet, hepimiz için bir tehlike, evet.
Hepimiz için bir tehlike demektir. Büyük bir tehlike demek. Yani bunun için bunu partiler üstü hepimiz el birliğiyle yapmamız lazım. 60'lı yıllarda Türkiye'den, Bulgaristan'dan, İtalya'dan, Yunanistan'dan gelenler, 90'lı yıllarda Rusya'dan gelen göçmenler. Yani Duisburg'un bir bölgesinde aynen geto yaşamı orada da var. Niye? Türk, Alman asıllı Rusya'nın parçalandıktan sonra gelenleri hep belirli büyük bölgelere, orada da aynı problem vardı yani. Orada hala problemler var. Yani bu kişileri Duisburg'un veya Almanya'nın geneline dağıtmak yerine bir bölgeye toplarsanız bu bölge problem demektir. Rheinhausen'daki iki tane ev gibi.
Aynen.
O yüzden <clears throat> inşallah eyalet hükümeti yetişkinler başına 9 metrekare, çocuklar başına 6 metrekare olması gereken, yani onunla yoksa kayıt yapılmıyor diye bir kanun teklifi getiriyor. İnşallah en kısa zamanda bu kanun da yürürlüğe girer de yani herhangi bir şekilde eğer birisi isterse ev arayanlar ve ev sahibi de kabul ederse istediğin gibi hiç sormadan kaydettiriyor. Yani böyle bir insanlık dışı bir şey de olmaz yani. O yüzden inşallah bu kanun çıkar da insanlar hele o 750 kişinin yaşadığı evler. Ben size tavsiye ediyorum, gazeteci, televizyoncu ve bu işi bilir kişi olarak gidin kendiniz ziyaret edin. Gerçekten orada insan yaşar mı? Hangi şartlarda yaşar?
Ha, o bölgeleri biliyoruz. Yani şimdi oradaki arkadaşlarımızın yaşadığı şartları da üç aşağı beş yukarı tabii mutlaka. Ben biraz da insan, yani olayı yani gazeteci veya bir meslek mensubu olarak değil de bir insan olarak bakmaya çalışıyorum. Tabii ki orada yaşanan sıkıntılar var. Bir de Almanya'da alıştığımız bir düzen var, bir sistem var. O sistemin dışında mesela gece saat 1'de 2'de çocuklarla beraber ailelerin sokakta olmasını görünce şok oluyorsunuz. Yani o saatte çocuk uykuda olması lazım ve çünkü ertesi gün sabahleyin okula gitmesi gerekiyor. Şimdi bu fakirlik, yoksulluk göçüyle beraber mesela Duisburg şehrimizde, Dortmund şehrimizde bunlar ağırlıklı olarak ciddi manada polisi olaylarının arttığı, yani hırsızlık olaylarının çoğaldığı, işte sokaklarda tabiri caizse alışık olunanın dışında bir hayat akışı kendisini yer bulmaya çalıştı. Bir de uyuşturucu ve fuhuş sektörüyle ilgili ciddi manada tartışmalar var. Bununla ilgili ne diyorsunuz?
Şimdi Muhsin Bey, ben size bugün gel yeni bir konuyu başlatalım sizinle birlikte burada. Bir kez de size söylüyorum bunu.
Buyurun.
Duisburg'da Bulgar ve Romen kökenlilerden hariç Yunanistan'dan gelen göç var büyük bir miktarda. Bu göz ardı ediliyor. Bakın ilk kez burada söylüyorum. Bunu da size söylüyorum ilk kez.
Yunanistan derken Batı Trakyalılar mı?
Batı Trakya'dan gelenler var. Bakın bunu iyi bir not edin. Şu anda isterseniz Romanya, Bulgaristan'ın arkasına Yunanistan'ı da koyun.
Önümüzdeki haftalarda zaten Batı Trakyalılar Avrupa'daki derneği başkanı Halit Bey'i Allah nasip ederse konuk edeceğiz.
Bak şimdi Duisburg Hochwald Wanheimer Straße eğer Kuzeyden güneye doğru giderseniz sol tarafta da aynı dış görünüşü Türklere benzeyen insanlar var. Genelde sağ tarafı, Vanaybaşı'nın sağ tarafı Bulgaristan kökenliler, sol tarafı Yunanistan'dan gelen Trakyalılar. Haftada 200 kişi Duisburg'a geliyor Yunanistan'dan şu anda. Bu göz ardı ediliyor. Ben bunu hem belediyeye ilk söyleyen benim, polise ilk söyleyen benim, bu konuda tedbir almamız lazımdı. Yani orada gözüken, bu yani Türkler gibi, Bulgarlar gibi gözükenler sol taraftaki Yunanistan'dan gelenler. Yunanistan'dan gelenlerin sağlık problemleri en az Bulgaristan ve Romanya'dan gelen daha fazla. Ve oradan gelen gençlerin çoğunun okur yazarlığı bile yok. Şu anda 47053 yani posta kodu olan yer Hoffeld'de 892 tane Yunanistan'dan gelenlerin kayıtları var, kayıtlı olanlar. Yani o bölgede sırf Yunan veya Türk veya Roman demek yerine bu da yeni bir başlangıç.
Hı hı. Peki o zaman şöyle bir soru sormak lazım. Bu tartışmaları sadece Bulgaristan'dan gelen Bulgaristan ve Romanya işte Türk asıllı dostlar üzerinden yapmanın geri planda başka bir şey mi var? Başka, yani bir hesap mı var?
Ya hesap değil. Şimdi her sene Almanya 2012 yılında Almanya'ya 1 milyon yeni insan gelmiş.
Hı hı.
396 bini geri gitmiş. Geçen sene Polonya'dan 176 bin kişi gelmiş Almanya'ya. İşte Romanya'dan 116 bin kişi, Bulgaristan'dan 59 bin kişi, İspanya, Portekiz ve Yunanistan'dan gelenlerin sayısı %40 fazla. Yani sırf bunu iki ülke üzerine odaklamak ileride bazı problemlerin unutması anlamına gelir.
Temelini evet.
Temelli. Bizim Duisburg'da yaşayan Türk kökenlerin problemi var mı? Var. Ama bir yerde bir tarafta 80 bin civarında Türk kökenli veya 110, 162 bin yabancı kökenli, öbür tarafta 8600 veya 9000 kişilik Romanya, Bulgaristan, ben bugün de içine katıyorum, Yunanistan'dan gelen göç problemi var. Yani evet, bu 9000 kişilik göç problemini atırken öbür tarafta 162 bin göç problemini unutuyoruz. Bu tehlikeyi de görmemiz lazım. Sırf olayı oraya odaklamamak lazım. Bunu
Bu düşünceyi, bu tespitinizi politikacılara, yani bu işin çözümünü sağlaması gereken, hayata uygulamasını getirmesi gereken, yani bu problemin çözümlerini ete kemiğe büründürmesi gereken politikacılar bu teklife gittiğiniz zaman ne diyorlar?
şimdi eğer üzerinde bir parti şemsiyesi olmasa olayı çözmek basit. Size dedim ya, gelecek yıl seçim yılı.
Evet.
Seçim yılı olduğu için 2010 yılında Duisburg'da bu yılın konsept hazırlandı. Bu işte hazır konsepti uygulama zamanı. Bu nasıl uygulayacağız? Siyasi partiler 2014 yılındaki seçimlere göre uygulayalım diyorlar.
Evet.
Yani Cevahir Bey'in dediği gibi o gelirse ben yardım ettirmeyeyim bizim partiye dediği şekliyle o şu anda çalışmalar, o çalışmaya başladı. Ama bu iş, biz eğer bu ülkede kalıcıysak bir.
Onun tartışması yok.
İkincisi bu ülkede biz emek verdiysek, ben politikacılara şunu da söyledim.
Bu arkadaşlarımız da kalıcı.
Belki Türk kökenler gider dedim ülkesine.
Nereye?
Belki gider dedim yani.
Siz biz gidebiliriz.
Ben değil gitmeyecek de belki dedim ama dedim bakın Eğer yaşlandığınızda size bakıcı olarak gelen Roman ve Bulgar kökenli insanların sizde dil problemi varsa, anlaşamıyorsanız size yaşlı bakıcıların şimdiden tedbirini alacaksınız.
Belki çocuklar gitmeyecek. Merak etmeyin.
Olaya siyasi bakmayın dedim. Bunları bir, herkes bir kişinin 6400 kişi nedir? Ben geçen hafta heyetle birlikte Gaziantep'teydim. Evet. Muhsin Bey. Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı sağ olsun Doktor Asim Güzel Bey'in bir açıklaması var. Diyor ki biz Gaziantep'te 200 bin ilticacı bakıyoruz, hiçbir problemimiz yok diyor.
Şimdi zaten lafınızı gireceğim. Yani Almanya Suriye'den 500 kişi alıyor ve 300 kişi alıyor. Uçakla işte geldiğin zaman onu bandoyla işte mehter takımıyla burada karşılıyoruz. Karşılıyorlar yani. Acayip medyada işte Kuzey Ren-Vestfalya Eyaleti 500 tane daha mülteci veya ilticacı aldı diye. Ya Türkiye'de yani 2 milyondan fazla mülteci var. Yani savaş bölgelerinden gelen. Türkiye bunun ticaretini yapmıyor. Yani politik arenada bunu, çünkü bu insani bir olay. Bu adamlar oradan kaçmışlar gelmişler. Bakacaksınız, mecbur bakacaksınız. Yani çok şükür Türkiye'nin bugün imkanları çoğaldı. Ekonomik olarak da hali vakti biraz eskiye kıyasla ciddi manada arttı. Tabii bunun yanında hırsızlıklar da arttı ama onu geçiyoruz. Tamam. Ama devlet olarak gelen savaş mültecilerine yardımlar ediliyor. Bunun reklamı yapılmıyor. Ama burada yani işte 50 tane fazla geleceği zaman mesela Duisburg'a veyahut da işte Aachen'a veyahut da işte atıyorum Hagen'e şuraya buraya bir sürü onun tiyatrosu yapılıyor. Yani bunu da oysa ki para yok değil Almanya'da. Para yukarılardan aşağıya gelince kadar biraz önce siz söylediniz. Aslında o projeler meselesine girmemiz lazım. Yani devlet işte federal eyalet bazında ciddi manada bir bütçe ayırıyor. Ama bunu tüketmesi gereken Cevahir Bey gibi onun teşkilatları gibi yere gelinceye kadar buharlaşıyor.
Muhsin Bey, ben o olayı biraz daha açayım. Belki daha dramatik gibi gözükecek ama bu insanlar buraya geldiğinde mesela bazı şeyler öğrenmemişiz. 60'lı yıllarda işte Türkiye'den ve o çevreden gelen göç, 90'lı yıllarda Rusya'dan gelen göç ve bu göçten fazla bir şey öğrenmemişiz. Ya bu insanlar bak kanun yasalara göre değil de kararnamelere göre mesela bunların sigortaları yok. Avrupa Birliği'nde kendi geldiğin ülkede sağlık sigortası olmak mecburiyetinde.
Yok mu şimdi? Ama Almanya'da devlet vatandaşın, buradaki yaşayan insanın sağlığının, yani sağlık, mal ve can güvenliğini teminat altına, yani temin etmek zorunda, garanti altına almak zorunda.
Avrupa Birliği yasalarına göre Avrupa Birliği ülkeleri kendi ülkelerinde sağlık sigortası olmak mecburiyetinde ve o sağlık sigortasında gittiği ülkede veya Almanya'da bir partner sigortası olmak mecburiyetinde ki buradaki sağlık giderleri Bulgaristan'daki sağlık sigortası tarafından karşılansın.
Evet.
Başkanımız sağ tarafımızda, ben iddia ediyorum %80'i sağlık sigortası yok.
O zaman onu dönelim. Unutmayın. Ne iştir? Yani bir arkadaşımız, kardeşimiz başına bir şey geldiği zaman, çünkü medyada okuyoruz. Yani İster gerek yerli medya gerekse Türkçe medya Bulgar, Roman veyahut da bu yoksulluk göçleriyle ilgili işin sebeplerini inmek yerine olaylar olduğu zaman işte tabiri caizse kan aktığı zaman şiddet olduğunda sayfalarına, ekranlarına veyahut da mikrofonlarına taşıyor. Böyle bir çelişkimiz de var. Bu sağlık durumuyla ilgili durumunuz nedir Cevahir Bey? Şevket Bey'in dediği çok vahim yani yolda giderken ayağınızı kırdınız.
Evet.
Para yok. Sağlık sigortası yok.
Şimdi şöyle. Evet. Şevket Bey'in dediği gibi evet doğru. Bu insanların çoğunlukla sigortası yok. Orada ödeyememiş veya buraya gelmiş kalmış. Ödenmediği için tabii de ciddi bir konu bu da. Bayağı bir sıkıntı tabii ki de çekiyorlar sağlık sigortası olmayanlar. Özel hastanelere, özel kişilere gidip de kendileri muayene ettirmek veya da misal şu anda cenaze sigortamız bile yok, cenaze fonumuz bile yok. Yakınlarda inşallah o da ayarlanacak. Bir kimse öldüğü zaman aramızda oradan buradan dükkanlardan, Türk esnaflarından, bakkallardan her tarafa gidip oradan
Eski usul.
yardım toplayıp ancak öyle gönderebiliyoruz.
İmece usulü.
Hani insanların tabii ki de bu tür şeyleri olması çok acı verici bir şey. Ama sanıyoruz ki inşallah doğrulur bu. Sağlık sigorta olsun. Dediğimiz gibi bu cenaze fonu da önemli bizim için. Baya bir para şeyine dayanıyor buradan da göndermek Bulgaristan'a cenaze şeyinin.
Evet.
Sanıyorum ki aşılır. Hani bayağı bir sıkıntı tabii ki de bu. Hani gerçek.
Evet. Cenaze deyince ortalık buz gibi oldu değil mi?
Hayır, buz gibi olmadı. Yani günlük yaşadığımız mesele.
Öldükleri zaman.
Gece saat 12'de Sayın Başkan beni aramışsa, ben de telefona bakmamışsam sabahleyin bir olay oldu demektir. Beni arar ya, hastanede dün akşam birisi öldü, bunu ne yapacağız? Yani sanki ben <laughs>
Programın girişinde ben Duisburg'un muhtarı demekle haksız değilmişim yani.
ya ben o konuda gerçekten yapılan şeylerin herkesin yapması gerektiğine inandığım birisi için o tür şeyleri aslında söylemek istemem.
Evet.
Bak, önemli bir mesele.
Hayır, bakın şimdi yapılan iyilikler söylenmesi lazım. Yapılan iyi işler paylaşılması lazım ki başka yerlerdeki veyahut da iyilik yapma potansiyeli olan insanlar da aha demek ki yapılabiliyormuş diye bunun o noktada cimrilik yapılmanın doğru olmadığını düşünüyorum. Bir insan hayırlı güzel iş, insanlık için hayırlı güzel şeyler yapmışsa, güzel işler yapmışsa bunu paylaşılması lazım. Çünkü marifet iltifata tabidir. Yani bunu belki siz kendiniz şahıs olarak, yani burada Şevket Avcı'yı özne olarak tartışmıyoruz. Yapılan eylemden bahsediyorum, işten bahsediyorum. Diğer arkadaşlarımız da yapsın. Onlar da konuşalım. Ne var bunda?
Şimdi Almanya'da eğer birisi ölmüşse, sahibi de yoksa ölünün mikrobunun başkasına zarar vereceği 8 gün sonra ortaya çıkar.
Evet.
Kanunen de bu kesindir. Yani bunu devlet herhangi bir şekilde defnetmek mecburiyetinde. Buna da belediyelerin ayırdığı para yaklaşık 300 euro para. Genelde Bulgaristan şu anda her iki haftada bir kişi ölüyor Duisburg'da yaklaşık. Bulgaristan ve Romanya kökenli. Ve bu olaylar dönüp dolaşıp Sayın Başkanımıza geliyor. Bunu nasıl götüreceğiz diye. Aile bunu yani bir yerde alınırken gelecek problem hiç hesap edilmemiş. Bunların öleceği, sağlık problemi olacağı veya araba sigortası olacağı pek göz önüne bulundurulmamış. Bir tane Yunanistan'a cenaze göndermenin yaklaşık maliyeti 3000 euro. Ben bu konuyu hem Diyanet'le, DİTİB'le, hem Türk Federasyonu hem de Milli Görüş'te bu cenaze fonuyla ilgili konuştum. Cenaze fonuyla ilgili bunlara herhangi bir şekilde yol gösterip bu problemlerin de Türkiye'deki olduğu gibi cenaze fon meselesini de en kısa zamanda beraberce halletmemiz lazım. Yoksa ileride onların Bulgaristan'a veya Romanya'ya cenazelerini götürme imkanı yok. Yani en az 3000 euro. En az 3000 euro bir o arkadaşlar bu yani bir ülkeye mesela buradan Türkiye'ye gittiğinde cenazenin Türkiye üzerinden bir daha yurt dışı çıkması zor olduğunu, bunu direkt ya karayoluyla ya da direkt Varna veya Sofya üzerinden direkt yapılması gerektiğinin, bunun da belli bir potansiyelin olması gerektiğini, belli bir üye sayısı olması gerektiğini, bu konudaki şeyler, çalışmalar daha devam ediyor.
Ne dedi o arkadaşlar? Evet. Öldürelim o zaman. Yani uçak kalkması gerekiyorsa. Hayret bir şey ya. Böyle mantık mı olur ya?
Ama şimdi yani olayı biraz da maddi düşünmek lazım.
Evet.
Karayoluyla mı olur, uçakla mı?
Evet.
Uçakla çok zor ve çok pahalı bir şey. Bunları bir araya getirin. Bir de çocukların aşı meselesi var.
Çok önemli.
Devlet
Ya sizin işiniz gücünüz hiç durmadan problem çıkarıyorsunuz Şevket Bey.
ya problem çıkarmıyorum. Yani bugün beni buraya
Sen daha
<laughs> Evet.
çağırdıysan ben kolay kolay programlara katılmam biliyorsun.
Evet biliyorum.
Ha, katılırsam da bir problemi gerçekten çözerim.
Hayır. Evet.
Bakın ben size dediğim aşı problemi var.
Çocukların aşı problemi var diyorsunuz. Yani doğan çocukların bu hani bir yani doğum kontrol doğumdan sonraki 1, 2, 3, 4, 5, 12'ye kadar gidiyor
Ya,
mecburi aşılar.
ya.
ha. Şimdi çocuk doğdu, hastanede doğum yapıyor, sigortası oluyor, sigorta yok. Veya Bulgaristan veya Romanya'dan gelen sigortanın bir partneri yok. Bir doğum masrafını kim karşılayacak? Aile perişan. Çocuk doğuruyorsun, problem. İkincisi devletin belirli projelerden ayırdığı aşı parası var. Ama orada öyle bir tuhaf bir şey var ki ben hala anlayamadım. Kaç seferde araştırdım. 5 yaşından sonrasını devlet karşılar filan yere giderse diyor. Peki 0 ile 5 arası ne yapacağız?
Onlar insan değil mi?
Orada proje yok. Yani eğer bir çocuğa 0 ile 5 arası aşı yapmamışsan 5 yaşından sonra yaptığın aşında pek faydası yok. Yani bu tür kararnameleri, kuralları koyanlar olayın bilincinde değiller.
Peki partilerin sağlık politika sözcüleri, uzmanları bu yani garabeti, çelişkiyi?
Şimdi Muhsin Bey, benim 2-3 günden beri bir şey de var. Siyasi kimliğim de var. Bir partiden bana adaylık geldi. Şu anda da onlar resmi aday göster. Bunu gel siyaset üstü tartışalım bunu. Ben yani yok.
Hayırdır?
<laughs> Parti 2014 seçimler için bir teklif aldım. Bu teklifi değerlendiriyorum şu anda.
Yani NRW'ye başbakan mı olacağız?
Yok ya, estağfurullah, öyle bir şey. Yani insan olarak kalalım da o başbakanlık falan onlar sonraki iş.
Evet.
Onu
Evet, bunu o tabii sizin kendi şahsınızla alakalı. O programımızın konusu değil. <laughs> Onu bir kenara bırakıyorum.
girmiyorum.
Evet, ben çocukların aşısı meselesi. Şimdi hep anlattıklarınızda günlük o insani şartlardan açıdan baktığımızda çelişki üstüne çelişki, mağduriyet üstüne mağduriyet, ızdırap üstüne ızdırap çıkıyor. Bu arada vakit itibariyle reklama da girmem lazım. Üçüncü turda kaldığımız yerden devam edelim inşallah. Olmaz mı?
Tamam.
Evet değerli Kanal Avrupa izleyicileri, Bulgaristan <clears throat> ve Romanya'dan gelen göçmen kardeşlerimizin buradaki sıkıntılarını Cevahir Aslan Bey <clears throat> ve Şevket Avcı Bey ile 3. turda kaldığımız yerden tartışmaya devam edeceğiz. Kısa bir reklam arası, bizden ayrılmayın.